Dünya üzerinde bugüne kadar pek çok mitolojik varlık duyduk. Ama öyle biri var ki hem insan hem yılan. Üstelik Türkiye'de. Şahmaran. İnsan ve yılanın tek bedende buluştuğu, hayranlık uyandıran efsanevi bir varlık. Peki gerçekten bir zamanlar böyle bir şey yaşanmış olabilir mi? Yoksa sadece bir masal mı? Türkiye'de yankı bulan Şahmaran efsanesini dinlemeye hazırsanız başlıyoruz. İnsanlık tarihi boyunca bilinmeyeni anlamaya yönelik çabalar sayısız mitolojik varlık ve efsaneyi de beraberinde getirdi. Her kültür kendi korkularını, umutlarını ve hayallerini bu yaratıklara yansıtarak onları birer sembole dönüştürdü. Bazı hikayeler vardır ki insanın aklını kemirir. Ne kadar araştırırsanız araştırın, her yeni bir bilgi sizi daha da derine çeker. İşte size böyle bir hikaye anlatacağım. Ama önce biraz antik zamanlara dönelim isterseniz. Düşünsenize, yüzyıllar boyunca insanlar bilinmeyenle yüzleşmekten korkmuş, o korkuyu bastırmak için yaratıklar, sözde tanrılar, canavarlar hayal etmişler. Yunan mitolojisinden Medusa'yı hatırlıyorsunuzdur. Hani şu bir bakışıyla sizi taş kesen o korkunç varlık. Ya da İskandinav destanlarında herkesi ürküten o dev kurt. Anadolu'ya baktığımızda ise karşımıza Tepegöz çıkıyor.
Tepegöz, Dede Korkut hikayelerinde geçen efsanevi bir yaratıktır. Korkutucu gücü ve insan etiyle beslenmesiyle bilinir. Gözleriyle köylere dehşet saçtığı ve insanların karşısında çaresiz kaldığı bu hikaye, Anadolu insanının hem korkusunu hem de cesaretini anlatıyor. Tepegöz'ün yenilmez sanılan gücüne rağmen akıl ve azimle alt edildiği anlatılır. Bunlar tanıdık geliyor değil mi? Ama bu varlıklar en azından açıkça hayal ürünüydü. Şimdi size hayalle gerçeğin karıştığı bir efsaneden bahsedeceğim. Şahmaran efsanesini. Şahmaran. Gerçekle hayalin iç içe geçtiği, asırlardır anlatıla gelen bir efsane. Bir yarısı yılan, bir yarısı insan olan o gizemli varlık. Şahmaran'ın bir metafizik varlıkla yılanın birleşimi sonucu doğduğu ve olağanüstü bir sihir gücüne sahip olduğu anlatılır. Hint mitolojisinde bu gizemli figür Naga olarak anılıyor. Nagalar yılan formunda yaşayan güçlü varlıklar olarak tasvir ediliyor. Hint kültüründe hem korkulan hem de saygı duyulan Nagalar doğanın koruyucuları olarak kabul edilmekteydi. Ancak bu tür efsaneler sadece Hindistan'a özgü değil. Dünya üzerindeki pek çok medeniyet, insan ve yılan karışımı varlıkları kendi efsanelerine katmıştır. Ancak bu videoda Türkiye'nin üç kadim şehrinde bu efsanevi varlığın izini sürüp onun hakkında anlatılan farklı versiyondaki hikayeleri ele alacağız. Çünkü bu efsanenin orijinal hali Türkiye'de yankı buluyor. Şimdi arkanıza yaslanın, çayınızı ya da kahvenizi hazırlayın. Çünkü az sonra kendinizi bambaşka bir serüvende bulacaksınız. Şahmaran her ne kadar mitolojik bir figür olarak karşımıza çıksa da birçok zaman bu varlığın doğrudan bir gerçeğe dayandığına dair inançlar da var. Şahmaran'ın kelime anlamı ise Farsça veya Kürtçe'de Şahı Maran yani yılanların şahı anlamına gelmekte. Ve bu efsane aynı zamanda Türkiye'deki en gizemli efsaneden biridir. Adana, Tarsus ve Mardin, Şahmaran'ın izlerinin en belirgin şekilde görüldüğü yerlerin başında geliyor. Ve şimdi Evliya Çelebi'nin ayak izlerini takip ederek Adana'da bulunan Toros Dağları'nın eteklerinde ve Ceyhan Nehri'nin huzur veren manzarasıyla yüksek tepeye kurulmuş bir kaleye gidiyoruz. Yılan Kale'ye. Bu kale Yılan Kalesi olarak biliniyor. Ancak halk arasında Şahmeran Kalesi olarak da anılmakta. Evliya Çelebi'nin kitabında geçen Şahmaran efsanesinin bir hikayesi de burada anılıyor. Evliya Çelebi seyahatnamesinde Yılan Kale'den bahsederken Efsafı Kal'ay Şahmaran yani Şahmaran Kalesi olarak söz eder.
Ve bu kalede sürü sürü yılanın yanında boynuzlu ve ensesi tüylü bir yılanın görüldüğünü yazar. Nitekim burayla ilgili anlatılan efsaneden biri de Lokman Hekim ve Şahmaran efsanesidir. Efsane şöyle geçmekte ama bu hikayede Şahmaran bir erkek olarak betimlenmekte. Bir gün Lokman adında bir genç ormanın derinliklerinde odunculuk yaparken bir ses duydu. Sessizliğin içinde o sesi duyduğunda kalbi yerinden fırlayacak gibi oldu. Hemen sesin geldiği yöne doğru ilerlemeye başladı. Ağaçların arasından geçerken gözlerine inanamıyordu. Karşısında üst tarafı insan, alt tarafı ise yılan olan bir yaratık vardı. Lokman korkusunu bir kenara bırakıp yanına gitti. Yaratık ona yaklaşmamasını, aynı zamanda yardım etmesini rica etti. "Korkma," dedi. "Bana yardım edersen bir gün bu iyiliğin karşılığını alacaksın." Lokman şüphe etmeden yaratığa yardım etmeye karar verdi. Zaten koca ormanda başka birini bulamazdı. Birçokları bu tür şeylerden korkar ve gözlerini kapatır. Ama Lokman öyle yapmadı. Çünkü bir insan olarak yardımlaşmanın değerini biliyordu. Bir süre sonra yaratık iyileşmeye başladı. Ama Lokman'ın şaşkın bakışları içinde Şahmaran ona bir sır verdi. "Beni kimseye anlatma," dedi. "Ama unutmaman gereken birkaç şey var," diyerek sözlerine devam etti. Lokman onun söylediklerini dikkatle dinledi. Ancak zamanı geldiğinde ne yapılması gerektiğini ve hangi bitkilerin hangi hastalıklara iyi geldiğini öğretti. Lokman evine döndüğünde eski halinden çok farklıydı. Artık ne kadar basit bir hayat sürdüğünü fark etmişti. Zamanla halk arasında Lokman şifa dağıtıcı biri haline geldi. Aradan uzun bir zaman geçtikten sonra Şahmaran, sarayındaki billur suda çevrenin güzelliklerini izlerken Tarsus padişahının kızını görmüş ve ona aşık olmuştu. Bir gün kızın hamama götürüldüğünü anlayan Şahmaran, onu daha da yakından izlemek için gizlice hamama girer. Ancak hamamda kızın hizmetkarları tarafından fark edilince oracıkta öldürülür. Bu hikayenin başka bir versiyonu ise Adana'ya pek de uzak olmayan Tarsus'ta geçiyor. Ve şimdi Evliya Çelebi'nin izini geride bırakarak Yılan Kale'den ayrılıyor, yönümüzü Tarsus'a çeviriyoruz.
Tarsus, son yıllarda adını sıkça duyduğumuz ve birçok efsaneyle dikkat çeken bir yer haline geldi. Tarsus, Danyal Peygamber'in türbesi, Ashab-ı Kehf mağarası ve 2016'daki gizemli kazıda adını duyuran ve Şahmaran efsanesinin merkezi kabul edilen mekanlar arasında yer almakta. Tarsus'ta Şahmaran efsanesi, Cemşap adında bir gencin yaşadığı gizemli olayların izleri farklı bir şekilde anlatılmakta. Tarsus'taki halk Cemşap'ın karşılaştığı yaratığı ve yaşadığı olayı tıpkı Lokman'ın hikayesindeki gibi ama biraz daha farklı bir şekilde anlatıyor. Ve buradaki efsane ise şöyle geçmekte. Anlatılanlara göre Cemşap yoksul bir ailenin oğludur. Evinin geçimini sağlamak için arkadaşlarıyla birlikte ormanda odun keserdi. Bir gün yine arkadaşlarıyla birlikte derin bir kuyuya bal yüklemeye gitti. Çıkarılan baldan daha fazla pay alabilmek için arkadaşlar onu kuyuda bırakıp kaçar. Bal dolu kuyuda yalnız bırakılan Cemşap umutsuzca bağırırken bir akrebin toprağa delip ona doğru ilerlediğini fark etti. Akrebi öldürdü. Fakat akrebin geçtiği yerden bir ışık süzmesi belirdi. Işığın geldiği noktayı merakla inceledi. Cebindeki bıçağıyla toprağı kazmaya başlayan Cemşap, ışığın yolunu büyüttü ve sonunda bir delikten geçerek bambaşka bir dünyaya adım attı. Çiçeklerle dolu, ortasında havuzu bulunan geniş bir bahçeye girdi. Havuzun çevresinde bir dizi oturaklar ve bahçede bir yığın yılanla karşılaşmıştır Cemşap. Ve çok geçmeden havuzun biraz ötesindeki tahtı fark eder. Belden aşağısı yılan biçiminde bir kadın oturmaktadır tahta. Evet, yarısı yılan, yarısı insan bir varlık. Cemşap sonunda Şahmaran'la karşılaşmıştır. Cemşap'ın bahçeye girdiğini fark etmiş ve ona korkmamasını, yaklaşmasını söyler Şahmaran. Şahmaran Cemşap'ı iyi bir şekilde misafir edeceğini söyleyerek dinlenmesini ister ve ertesi gün tekrar buluşmak üzere onu yalnız bırakır. Duydukları ve gördükleri karşısında şaşkına dönen Cemşap olanlardan ne çıkaracağını bilemez ve rüya gördüğünü düşünür. Sonunda yeniden yorgun düşüp uykuya dalar. Ertesi sabah uyandığında kendisini içerisinde çeşit çeşit yiyeceklerle dolu bir masanın da olduğu büyük bir salonda bulur. Cemşap artık önceki gece rüya görmediğine ikna olmuştur. Şahmaran misafirini ziyafete davet etmiş ve onunla insanlık tarihine dair hikayeler paylaşmaya başlamıştır. Gel zaman git zaman Şahmaran nezaketiyle Cemşap'ı etkilemeyi başarır ve ikili iyi birer arkadaş olurlar. Gel gelelim Cemşap ne kadar mutlu olursa da olsun ailesini özlüyordur.
Şahmaran, Cemşab'ın yalvarmasına dayanamaz ve yerini bir sır olarak saklaması koşuluyla gitmesine izin verir ve Cemşab'ın krallığı terk etmesine izin vermeden önce ona burada olanlardan kimseye bahsetmemesi konusunda uyarır ve ona uzun süre burada kaldığı için yılanların bazı özelliklerini aldığını söyler. Bu nedenle hamama gitmekten kaçınması uyarısında bulunur. Çünkü derisi suyla temas ettiğinde pul pul olacak ve sırrı ortaya çıkacaktır. Yeryüzüne ve eski hayatına geri dönen Cemşab bir süre gerçekten sözüne sadık kalır. Kimseye başına gelenlerden, Şahmaran'dan ve onun yer altındaki bahçesinden söz etmez. Ne var ki günlerden bir gün ülkenin padişahı hastalanır ve veziri padişahın tek kurtuluş umudunun Şahmaran'ın etinin yemekten geçtiğini söyler. Vezirin bildiği tek gerçek ise bu değildir. O, Şahmaran'ı gören birinin vücudunda yılan derisine benzer pullar belirdiğini de öğrenmiştir. Tüm ülkeye haber saldırıp insanları hamama toplar ve Cemşab'ın bedenindeki pulları ortaya çıkmasını sağlar. Bunun üzerine Cemşab istemeyerek de olsa Şahmaran'ın sırrını açık etmek zorunda kalır. Şahmaran ise artık kendisi için bir kaçış olmadığını bildiğinden krala ve yanındakilere bir sır verir. Onlara kuyruğunu yiyen kişinin hikmet ve uzun ömür elde edeceğini, kafasını yiyen kişinin ise öleceğini söyler. Şahmaran bu son mesajının ardından öldürülür ve üç parçaya bölünür. İyileşmek isteyen kral Şahmaran'ın kuyruğundan bir parça yer. Cemşab ise hayatını sürdürmek istemediği için Şahmaran'ın kafasını yemiştir. Ancak şaşırtıcı şekilde kral yere düşerek ölür. Cemşab'a ise hiçbir zarar gelmez. Cemşab'ın tek başına dolaşmak üzere kendi evini de terk etmesiyle son bulur. Buna karşılık Cemşab sevdiği kadına ihanet ettiği için ömrünün sonuna kadar pişmanlıkla yaşar. Günümüzde bu trajik olayın hatırası Tarsus'taki bu hamamda yaşatılmakta. Burada yaşayan insanlar Şahmaran'ın burada kesildiğine inandığından Şahmaran Hamamı da denilmekte. Şahmaran efsanesinin başka bir versiyonuna göre onun yönetimindeki yılanlar kraliçenin uğradığı ihaneti ve kral tarafından öldürüldüğünü biliyorlardı. Bu yüzden de insanlığın yeminli düşmanları oldular. Bir diğer versiyonda ise Cemşab mağaraya geri döner ve yılanların kendisini cezalandırmasını ister. Şahmaran hakkında anlatılan başka bir efsane ise Mardin'de geçiyor. Ve şimdi Mardin'e gidiyoruz.
Mardin'deki efsaneye göre ise vezirin oğlu arkadaşları tarafından çölde bir kuyuya atılır. Kendi çabalarıyla kuyudan çıkmaya çalışan genç bir deliği genişletip içine girer ve orada uyuyakalır. Uyandığında ise tahttaki Şahmaran'ı görür. Yarı insan, yarı yılan olan Şahmaran yanına gelir ve sorar: "Bizim yerimizi nasıl buldun?" Bunun üzerine vezirin oğlu ona yapılan ihaneti anlatır. Şahmaran, "Eğer ejderhaları serbest bırakırsam seni parçalarlar," der. Vezirin oğlu Şahmaran'a yalvarmaya başlar. Şahmaran ondan yerini kimseye söylemeyeceğine dair söz alır ve onu serbest bırakır. Ülkesine dönen vezirin oğlu hükümdarın hasta olduğunu öğrenir. Hükümdar kendisini iyileştirecek kişiye hem kızını vereceğini hem de onu vezir yapacağını duyurur. Hekimler bir araya gelir ve padişahın iyileşmesi için Şahmaran'ın etinin çare olabileceğini söylerler. Vezirin oğlu Şahmaran'a yerini kimseye söylemeyeceğine dair verdiği sözü unutup padişahın adamlarına Şahmaran'ın yerini söyler ve padişah Şahmaran'ın etini yedikten sonra şifa bulur. Şahmaran hakkında anlatılan efsanelerin ortak sonu ölümdür. Her birinde Şahmaran'ın ölümü yer almakta. Benim görüşümce Anadolu'da anlatılan bu efsanelerin çoğunda insanoğlunun kendi çıkarları uğruna Şahmaran'a ihanet ettiği ve sonunda onu öldürdüğü görülmektedir. Sonuca gelirsek, Şahmaran kuyudan çıkarken yılanlara önce hamama sonra da düğüne gideceğini söyler. Bu nedenle yılanların Şahmaran'ın öldüğünü ancak kıyamet günü anlayacağı ve hamamlardan başlayarak her yeri istila edeceğine inanılıyor. Aslında bu efsane bizlere insanın hayvani içgüdüleriyle mantık ve derin kavrayış arasında sıkışmış halini anlatıyor. Yılan tarih boyunca birçok farklı anlamlar taşımıştır. Zehirli ve tehlikeli olduğu kadar da iyileştirici ve dönüştürücü bir sembol aynı zamanda. Şahmaran hikayesinde bu unsurların hepsi bir araya gelerek insanın karmaşık doğasını ortaya koymakta. Efsanede Şahmaran, insanoğluna yardım etme arzusuyla şifa veren bir figür olarak anlatılıyor. Ancak ihanetle yüzleşmesi insanın mantık ve içgüdüleri arasında sıkışıp kalmışlığını da açığa çıkarıyor. Aslında bu efsane bize dengede kalmanın ne kadar zor ama bir o kadar da önemli olduğunu hatırlatıyor. Başka bir gizemli keşifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.